Herkese merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel boncuklu modelin anlatımını yapacağım. Şuralardan yazmayı ekleyebilirsiniz. Veya sıralı model yapıyorsanız altını yine buralardan ekleyip tutturabilirsiniz. Çok hoşuma gitti bu model benim. Bir de şöyle şu rengini denemiştim. Şu şekilde. Tabi beyaz da daha güzel durdu. Şöyle hemen anlatımına geçiyorum. İlk önce e, boncuklarımızı ipimize diziyoruz. Bu sefer alt ipi kullanmıyoruz. Çünkü boncuklar ince olduğu için alt ipinden geçmiyor. Kendi ipini kullanıyoruz. Normal bobin. Şu şekilde. Bu bobine eğer tek model çıkaracaksanız bir çiçeğe altı tane kullandım. altı, on iki ve on sekiz. Yani bu üç yaprağa on sekiz tane boncuk gitmiş oldu. İpinizi ona göre dizin. Zaten çok sipariş yapacaksanız bir diziyi geçirebilirsiniz ipinizi. Bir tane model çıkaracaksanız on sekiz tane gidiyor bir çiçeğe. on sekiz tane boncuğumu ben buraya dizdim. Şu şekilde. Bunu alt ipi olarak kullanacağım. Bu alt ipim şu anda. Mekikteki ipim de aynı renk olacak. Mekikteki iple diğer bobindeki ipi birbirine bağlıyorum. Şöyle düğümledim. Şu fazlalığı kesip yakacağım. Şimdi bu on sekiz tane boncuğumu kaydırıyorum buraya doğru. Şu şekilde aldım. Düğümüm burada. Şurayı birleştireceğiz. İplerimi, boncuklarımı şöyle parmağımın arkasına doğru getirdim. Mekiğimle ipime iki ilmek atıyorum ve burayı birleştirdim. Boncuklarım burada duracak. Arayı açtım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimi attım. Sıkıştırdım.
Şimdi ipimi uzatıyorum. Buraya bir tane çiçek için kaç boncuk lazımdı? altı tane. üç ve altı tane boncuğumu bu tarafa doğru aldım. Şu şekilde ipimi tekrar burada birleştireceğim. altı tane boncuğum burada. iki ilmek attım. Birleştirdim. Arayı açtım. Buraya tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimi attım buraya da. Sıkıştırdım. Şimdi bir tane boncuk alıyorum ve buraya pırpır yapıyorum. Şu şekilde pırpırımı yaptım. Araya iki ilmek atıyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Yine buraya pırpırımı yapıyorum. Yine buraya iki ilmek. Boncuğumu alıyorum. Pırpırımı yapıp araya iki ilmeğimi atıyorum. Bu şekilde boncuklarım bitene kadar altı tane pırpırım olacak. Şöyle yine iki ilmeğimi attım araya. Böyle kontrol ediyorum ki pırpırlarım eşit olsun. En sonuncu boncuğumu da yine aldım. Pırpırımı yaptım. Buraya yine on ilmeğimi atacağım. Sıkıştırıyorum. Çok fazla sıkışmıyor zaten boncuk olduğu için yine de sıkıştırıyorum. Düzenliyorum. Alt ipimi çekiyorum. İlkini oluşturduk. Şu şekilde. Şimdi buraya bir birleştirme yapmadan herhangi bir şey on tane ilmeğimizi atacağız. on ilmeğimi attım buraya. Sıkıştırdım. Şimdi diğer çiçek için yine altı tane boncuğumu alacağım buraya. Aldım. Şu şekilde. Burada birleştirmemi yapacağım. iki ilmek attım, birleştirmemi yaptım. Arayı açtım. on tane ilmeğimi atıyorum yine.
Sıkıştırdım ve boncuklarımı alıp pırpırlarımı yapmaya devam ediyorum. iki ilmek, bir boncuk, pırpırını yapıyorum. Aynı işlemler devam ediyor. Şu şekilde altı tane pırpırımı yaptım. Yine en sona on tane ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırıyorum. Sıkıştığı kadar düzelttim. Ve alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde ikinciyi de oluşturduk. Sıkıştırdım yine. Herhangi bir birleştirme yapmadan buraya on tane ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım. En son yine altı tane zaten boncuğum kaldı diğer çiçek için. Birleştiriyorum. Bunları da aldım. Birleştirmemi yapıyorum. Arayı açtım. Tekrar on tane ilmeğimi atıyorum buraya. Sıkıştırdım ve yine boncuklarımı almaya başlıyorum. iki ilmek, bir boncuk ve pırpır. Şöyle devam ediyorum sona kadar. İpin rengini ve boncuğun rengini ayarlarsanız ortaya çok güzel model çıkıyor. Yapması da zevkli boncuklu modellerin. Bu şekilde devam ediyorum. En sonuncuyu da alıyorum yine. En sona yine on tane ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırıyorum. Bu şekilde alt ipimi çekiyorum.
Buraya yine on tane ilmeğimi atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sıkıştırıyorum ve alt ipimi artık çekiyorum. Burada zaten motifimiz bitiyor. Şöyle sıkıştırdım iyice. Düğümümü şöyle parmağımla arkaya ittim. Mekiğimle ilk önce üstten bir düğüm atıyorum. Şöyle alttan bir tane daha atıyorum. Bakın düğüm arkada kaldı. Kesiyorum. Pırpırlarımı öne doğru getirdim. Yanmasınlar. Şu şekilde yaktım. En son düzenliyorum. Haliyle elimizde yamuluyor yaparken. Şöyle pırpırlarımı düzenliyorum. Motifimiz bitti. Yazmada kullanabilirsiniz. Sıralı oyalarda kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şöyle diğerlerini de koyalım yanına. Bunu da krem rengi iple ve yeşil boncukla denemiştim. Şu şekilde. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.